Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Japon bahçesindeyiz. Etrafı gezeceğiz, her yere bakacağız. O zaman başlayalım. Burada lalelerimiz var. Mor renkte. Güzel güzel. Devam edelim. Bu taraflar yemyeşil, gölge gölge. Keşke pikniğe açık olsa. Burada kocaman bir arımız var. Bana doğru geliyor. Devam edelim. Buraları hızlı geçiyorum. Önemsiz çünkü. Burada bir amcamız var. O zaman başlayalım. Burada bir sürü bitkimiz var. Devam edelim. Evet, göl. Burada güzel bir göl var. Kargalar margalar var. Devam edelim. Devam ediyoruz. Burada ya, yavru alabalıklarımız var. Japon balıkları da olabilir. Benziyorlar. <laughs> Japon bahçesi, Japon balığı olabilir. Burada güzel güzel göller var. İçinde belki balık da vardır. Büyük. Aha, evet. Bir tane Japon balığı. Hem de kocaman. Kocaman bir Japon balığı. Devam edelim. Japon balıkları bizi çok önemsemedi gibi. Evet, gelin devam edelim. Çimlere basmak yasak uzakta yapıyor.
Sen ben seçtim.
Burada kocaman bir dağ var. Sanki masallardan çıkmış gibi. Sanki bir yanda Pamuk Prenses basıp <laughs> ya ya diyecek gibi. Burada e, bir sürü ağaçlarımız var. Aha burada önemli burada bir ağaç varmış. Gelelim. Kuzey Japon dağ kirazıymış bu. Büyük ihtimal sonbaharda böyle pembe pembe şey çıkacak. Bu da kıvrak yapraklı söğütmüş. Devam edelim. Çimlere basmak yasak olmasaydı şu taraflara gidip bakacaktık da. Oh, sıcakmış buralar. Devam edelim. Devam ediyoruz. Burada kırmızı yapraklı erik varmış. Erik çıkarmış mı acaba? Devam edelim. Şurada da tabelalar var ama oraya gitti. Ay, az hıçkırığım tuttu. Oraya gitmek yasak ama. Gidemeyeceksek niye oraya yazı koydunuz merak ediyorum. Gelin devam edelim. Biraz hızlı olalım. Come on. Come on baby. <laughs> Aha, burası sonunda medeniyet. Ah, gölge bura. Burada da sigara içilmez yazıyor. Çin, Çin mor salkımıymış. Çin mor salkımıymış. Burada var. Devam edelim.
Şuradan devam edelim. O taraftan da bakarız. Burada yeniden bir göl var. Ya da diğer gölün uzantısı da olabilir. Burada kırmızı yapraklı erik var yine. Bu ama daha güzel bir erik. Bu taraf acaba nereye gidiyor? Devam ediyoruz. Burada Kuzey Japon Dağ Krizi Kirazı. Türkçeyi unuttum. Var. Japon so sofrası var. Bunlar daha gidiyor. Büyük ihtimal suna demişler ama onu kimse Ay, inşallah o ayı falan çıkmaz inşallah karşımıza. Burada sarı çam var. Bu çamlar hızlı tutuşuyor. Ha, hızlı tutuşuyor demişken hepimizin hepimize geçmiş olsun orman yangınlarında. Burada ateş dikeni var. Dikkat ateş çıkar abi. Bence güzel şakaydı. Güzel espriydi. Bunu bir yere yazın. İleride derlenir. Ay, yoruldum. Acaba su taslar falan sanat eseri midir? Ah, düşüyorum. Burada gene masallardan çıkmışa benzer bir yer. Acaba kapak fotoğrafını şuradaki tasa çıkıp mı yapsak? Güzel olabilir. Telefona erik tutmayalım, şöyle tutalım. Evet, burada büyük ihtimal şelale falan vardı. Böyle ama kurumuş. Şuradan geliyordu böyle. Acaba bir şey var mı? Merak ettim. Biz nereye gidiyoruz ya? <laughs> Ormana doğru gidiyoruz. Hayırlısı. Birazdan şu tarafa çıkak. Çünkü buradan hiçbir şey çıkmayacak gibi biliyoruz. Yolu kaybediyor musun? Sonra video ormanda hayatta kalmaya dönüyoruz. Ne gülelim. Yoruldum. Biraz oturalım şurada. İyi, videoyu keselim. Biz biraz burada oturalım, sonra devam ederiz. Devam ediyoruz. Burada simsir diye küçük çalılar var. Şuradaki dağlardan da geyik falan inebilir. İnşallah iner. Bize de içerik çıkmış olur. Devam edelim. Buranın sonu hayra ameliyata benzemiyor da sonu bitiyor gibi şurada. Oradan sonra buraya bağlanıyor. Burada kene mene oldu. Dikkatli gezelim. Herkes keneye dikkat ediyor. Keneyi hafife alma. Tedbiri elden bırakma. Nasıl da ama? Kafiye. Bunları hepsi garip yerlerden öğrendim. Burada gene çam ağaçları. Devam edelim. <clears throat> Ihlamur var burada. Ihlam, ıslam, ıhlamur ağaçları. Türkçeyi unuttum demiştim. Ihlamur ağaçları. Devam edelim.
Burada oturma yeri var. Sonra aşağıya iniyoruz. Farklı bir patikadan gideceğiz şimdi. Bir de karşılara geleceğiz. Devam edelim. Burası eskiden şelaleymiş. Bilgi öğrendim. Aha, küçük yapraklı dağ musmulası. Bir de Japon akça ağacı var. Bunları atlamışsınız, görmemişsiniz. Bunlar önemli detaylar. Patikamız sanırım bura. Gidiyoruz. Bura acaba nereye gidiyor? İnşallah hayırlı amelliktir. Karşımıza ayı, kurt falan çıkmazsa. Hava çok sıcak bir de. Ayı mayı gelirse hıncımı ondan çıkarırım. Bir de hıncımı demişken abone olup like atın arkadaşlar. Bin abone, bin abone olmamıza üç dört bin, üç dört, üç, üç yüz dört yüz kaldı. O yüzden lütfen arkadaşlar destek olalım. Sizin için sıcağın anında ayılarla kurtlarla dövüşüyorum. Güreşiyorum. Japon bahçesine de geldik. İleride daha da garip yerlere gideceğiz. Neyse. Halüsinasyon yapmayalım. Devam edelim. Ay bura nereye gidiyor ya? Dağa çıkıyoruz işte arkadaşlar. Oraya gidince de bir kapak fotoğrafı çekeriz. Kendimi ayıp hissediyorum dağda. Şurada, şuraya, şuradaki manzarayı gösterebiliriz. Şuradaki tasa çıkayım da kapak fotoğrafı çeksene. Dur dur şu bir videoyu. Kapak fotoğrafını sağ salim çektik. İyi düşmedik. Şimdi dönüyoruz. Ay, biraz zorlu oldu bugün. Ama sizin için her şey değer. Sevgili izleyicilerim. Yaz tatiliniz kutlu olsun. Aklıma nereden geldi sormayın. Okulların da açılmasına az kaldı. Daha ağaç kökü var. Avatar'daki ağaç kökü. Ama o daha mükemmel. Hadi gidelim. Ee, şurada gene dağlar var. Arkadaşlar. <clears throat> Burada bir tane daha ağaç var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bir tane daha ağaç var. Hep bütün ağaçlar Avatar'dakine benziyor. Ama Avatar'daki daha görkemli. O kesin. Biraz hızlı gelebilir miyiz? Burada her yerde olan o iğneli ağaç, ağaç demiştim. İğneli bitki var. Burada taslarımız falan filan. Buranın içinde tilki yuvaları, e, bıldırcın demişim. Şey, kekik, keklik falan vardır. O zaman diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki göle geleceğiz. Sonra videomuz bitecek. Türkçeyi unuttum demiştim. Gelin devam, biraz yaklaşalım. Burada Japon ayvası var. Japonların da ayvası varmış. Irkçılık yapmayalım.
Burada Japanese Kyunce yazıyor. Devam. Daha çok bu normal ağaca benziyor. Minecraft'taki ağaçlara benziyor. Minecraft demişken arkadaşlar. Minecraft'ta yeni bir dünya yaptım. Onun da videosu gelecek. Ee, İnşallah bekliyorsunuz videoyu. Evet, burada gene bir ağaç türü var. A, Y harfi. A- adında Y harfi olan kişiler videoyu beğensin. Nereden uydurduğumu sorma. Burada da R harfi var. Adında R harfi olanlar videoyu beğensin. Ben de sanırım beğeneceğim çünkü adında Emir Alp R var. Yoshino kirazı varmış. Şurada Prens Mitsuni onuruna inşa edilmiş bahçe. Bu Japon bahçesi falan filan. Siz okuyun orada, biraz bekleyelim. Devam edelim. Sürülen dağ muşmulası. Niye ırkçılık yapıyorsunuz? O belki sürünmek istemiyor. Değil mi? Irkçılık yapmıyorum. Hepimiz aynıyız. Burada burada gölümüz. Orayı da görece göreceğiz. Burada gene Ninja şeyleri. Kore'de hep görmüşsündür bunlardan. Böyle tapınakları falan var. Bunu ben. Oğlum burada nasıl geçiyorsun? Parkur. <laughs> Kameraman inşallah geçer. Hatta kamerayı ben alayım istersen. Neyse, o zaman videoyu biz durduralım ve devam edelim. Devam ediyoruz. Bu tarafa dönebilir miyiz? Parkuru gösterelim biraz. Garip bir parkurdu. Gerçek hayatta parkur. Burada Kore tapınaklarına şey var. Koreliler izliyorsa diye şöyle ufak bir onur sayı yapalım. Şöyle böyle yapalım. Arigato sumikoko. Bence güzel Koreli. Devam edelim. Ee, biz göle gidelim. Devam ediyoruz. Ee, Japon izleyiciler görmemiş. Ben de yeni bilgiler öğrendim. Şimdi Kore'de izleyiciler için Kamikoka, Arikoka. Çok kam yap. Güzel Kore'de konuşuyor. Neyse, saygısızlık gibi olmasın da Kore kültürünü falan, Japon kültürünü, Kore kültürünü severim. Bu şaka içindir. Ciddiye almayın. Biraz düz, düz yapalım. Dağ kirazı var burada. Biraz bağırarak konuşayım ki sesim gelsin. Devam ediyoruz. Burada bebek arabası. Bu da tarihi eser. Evet, göle geleceğiz birazdan. Aa, burada sanırım balık tutabiliyoruz. Birkaç kişinin elinde olta gördüm sanırım. Ama bence tutmak yasaktır.
Çünkü balıkların da bir canı var. Ne kadar lezzetli olsalar da. Balık sevmeyenler için özür dilerim. Ben de böyle garip garip kamu spotu yapıyorum. Tamam diyorum. Sapsız meşe var. Son anda gördüm, görmeyecektim. Ee, Korece sesli oak diye okunuyor. Sesli oak. Korece değil lan aslında, bu İngilizce. Oak çünkü odun demek. İngilizcem nasıl ama? Hey guys. İşte Mahonya var burada. Devam edelim. Burada dispuduk yapraklı akça ağaç var. Devam edelim. Çınar yapraklı akça ağaç var. Allah'tan burada yangın çıkmıyor. Devam. Evet, ya göle geliyoruz. Bu önceki göle, göle daha iyi bir göl. Bu gölde hiç videoyu kesmek istemiyorum. Bu gölü doyasıya görün istiyorum. Çünkü ilk kez Japon bahçesine geliyorum ve ben de ilk kez görüyorum. Ve gerçekten güzel yerler. Aslında Japon bahçesine geldiğimde video çekmek yerine güzel vakit geçirebilirdim. Ama sizin için video çektim. Değerimi bilin. Biraz elini kaldırır mısın? Kameraya geliyor olabilir. Hı, devam. Evet, çimlere basmak yasak. Şuradan bakacağız böyle büyük ihtimal. O, oraya kadar gene bizi yürüttürecekler. Zaten sıcağın anında. Hey, utanmasam cehennem gibi diyeceğim de işte. <laughs> Orada ga- garaj falan var sanırım. Bu ne? Şuradaki yeri çekebilir miyiz? Orada bir şeyler var. Neyse orada bizi ilgilendirmez. Evet, buradan bakalım. Aha, Japon balıkları var. Gelin. Come on. Tamam. <laughs> Oo, çok tatlılar. Bir sürü Japon balığı. Beyazı da var. Turuncu. Hep bunları Kore'de görüyordum. Bizim Japonya'dan eksiğimiz de. Gel. Buradaki balıklar çok tatlı. Ay. Böyle elimi uzatabilir miyim? Uzanmıyor. Uğraşmayalım. Şurada bir sürü var. Ekmek falan atıyor insanlar. Orada biraz kalabalık, gitmeyelim. Şuradaki balık arkadaşlara dokunmaya çalışacağım da çok uzaktalar ya. Hayatımda ilk kez bu kadar büyük Japon balığı görüyorum. Çok büyükler. Devam edelim. Buradaki sürüyü de çekebilir miyiz? Şurada. Aa, şuradaki çok büyükmüş. Şu beyazı çok büyükmüş. Şu taraflara gidelim. Japon balığı da görmedim demem artık. Kore, Japonya'da, Kore'de bunlar kanalizasyonlarda dolanıyorlar. Ama bizde biraz farklı. Şimdi kocaman Allah. Devam ediyoruz. Biraz rüzgar çıktı. Ama sağ salim bu videoyu bitireceğiz. Şuraya oturalım biraz.
Ay, gelin devam edelim. Burada da Japon balıkları var. Bir bakalım. Suya düşmeyiz inşallah. Düşersek yüz on iki arayın. Ekran bakalım. Evet. Hiç balık yok. Balıklar beni sevmiyor. Ama ben onları seviyorum. Çünkü tatları çok güzel. Buradan bir yere gidiyor. Yok, buradan sıra, sanırım bura baraj. O tarafa bağlı. Burada da balıklar var. Ama bakın şurada bunlar daha küçük ama. Bu taraftakiler daha sığ yer, ay, sığ yerlerde genelde daha küçük balıklar. Şuraya gidelim be. Gelin. Ay, biraz dikkatli ama. Dikkatli gelelim. Düşersek yüz on iki bizi kurtarmaz biliyorum. Balıklar. Burada fotoğrafımı çekelim mi? Şuraya geçeyim. Çektik mi? Devam edelim. Burada gene Kusumi, Nugusumi de var. Nugusumi, Nugusumi de. Şuradan dolanıyoruz. Şurada bir yer var. Oraya çıkacağız. Ama oraya çıkmakla uğraşamayacağım. Ben şimdi şuradaki patikayı takip edelim. Ee, son bir etrafa bakalım. İnsanlar eğleniyor. Çok duruyor. Ben de burada işte video çekiyorum. YouTuber olmanın zorlukları. YouTuber demişken kanalıma abone olun lütfen. Like ederseniz de mutlu edersiniz. O zaman şuraya da şu manzaranın önünde, Allah, şu manzaranın önünde çekelim. Abone olun, like atın. Hadi ben kaçtım.